Evet, Valentino Rossi'nin Türkiye şubesi. Boracığım hoş geldin.
Abi dedim herkes çok ciddi. Bu ciddiyeti kırmak için bu on dakika boyunca her türlü şımarıklığı yapacağım. Rahat olun. Oğuzhan Başkanım, öncelikle selamlar sana. Sonra Ümran'a, Banu'ya, Seyit'e.
Bir formal başlasaydık da yavaş yavaş dozu artırsaydım Boracığım.
Yok daha düşüreceğim ya. Ters daha ciddileşeceğim sona doğru.
Damardan gir abi.
<laughs> Ne haber
Hoş geldin.
Allah'ım başımıza neler gelecek.
sizin? Nasıl geçiyor karantina? Bilsem bilsem ya. Bilsem ben kendimi çıkartmam mesela normalde yayına yani.
Ne yapıyorsun? Ya istersen evet biz sana hiç sor, sormayalım. Şu an sana bıraktık. Hadi on dakika sendeyiz. Dinliyoruz seni.
Yok abi yok yok. Tekrar hepinize selamlar. Çok teşekkürler beni bu yayına aldığınız için öncelikle. Nasıl gidiyor?
Hoş geldin.
Hepiniz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz,
Sağ ol.
Seni gördük daha iyi oldu.
teşekkürler.
Abi süper işte. Hepimiz birbirimizi görelim.
Evet, yaptık öyle bir hata maalesef.
Beraber sürelim artık yani. Ya bana hata diyen Ümran çarpılırsın. <laughs> Oh be, hepinizi gülerken gördüm ya.
Sen ne yapıyorsun? Anlat bakalım.
Hep ciddiydiniz şu ana kadar yani. <laughs>
Arkada neler dönüyor bir bilsen, kamera arkalarını ayrıca yayınlayacağım
Of of.
Evet.
bütün bu programlar bitince. Sen onları bir görsen.
Evet abi, onların olması <laughs> lazım yani. İyiyim Oğuzhan Başkan. Vallahi hani e, benim için hayat bir tık daha normal. Hafta içi işe gidiyorum çünkü normal. Yani hakikaten il, il değiştiriyor sayılıyorum. İş yerim Gebze'de. E, polis kontrolü vesaire gidiyorum. Sonra karantina diyorlar. Hafta sonu böyle kapanıyoruz. Motoruma bakıyorum bahçeye. Hala yerinde ne güzel ama kullanamıyorum diyorum. Geçecek bu günler diye umutla bekliyoruz vallahi hep beraber.
Pek binmesen zaten.
İnşallah.
Pek bin, binme.
Ben nasıl binmeyeyim ya? Dur daha ape, mini ape de yaptım. Çok eğleneceğiz virajlarda. <laughs>
Virajlarda diyorsun. Daha iyi yatacağız. Pek sürteceğiz. Sırf eğip miymiş sorun?
Tabii tabii tabii.
Eğipten mi kaynaklanıyormuş?
Yo, sorun benim her zaman ya. <laughs>
Sorun çok büyük, çok büyük sorun.
Ben viraj, prensip olarak viraj sevmiyorum.
Ya sana Rossi diyorlar hakikaten. Doğru mu bu?
Tabii ki ya. Virajlara düz giren tek adam.
Ee, bir, bak e, bizim bir kere bir kere <laughs> zirvede bırakmıştı. Alper e, toplu bir sürüşte bizim Alper Hail'di. E, abi ben dedi zirvede bırakıyorum.
<laughs>
Herif dedi virajı dönmüyor.
Ya benle uğraşılır mı ya? Benle uğraşılır mı? <laughs>
Dinle dinle. Herif virajı dönmüyor. Viraj herifi dönüyor diyor. <laughs>
Evet. Bak, hala tek parçayım. Hala sürüyorum. Daha ne istiyorsunuz? <laughs>
Budur zaten.
Evet, demek ki Bora haklıymış hakikaten yani.
Olması gereken bu.
Aynen ya. Aynen yani. Bütün şımarıklığımla devam ediyorum hayatıma. Abi dur konuyu toplayayım. Ben böyle cıvırsam toplayamayacağız. Ee, <laughs> Harley Davidson'a nasıl bulaştım? Ee, çocukluk hayalimdi. Ee, yani üniversite zamanı iki kere motor almaya kalkıştım. Annem evlatlıktan reddediyorum deyince babam böyle kandırıp şahane spor arabalar alıp beni kandırıp aldırtmadı motor. Ondan sonra askere gittim geldim ama hayalim benimle durduğu için hala bir şey hayalim vardı yani bir Harley Davidson alayım diye. Önce bir tane scooter aldım. Yani bakayım hala gidebiliyor muyum, yaşıyor muyum diye. Çünkü çok beceriksizim motosiklet konusunda. Bir sene kullandım. Baktım yaşıyorum. Bir arkadaşım Sportster'ını satıyordu. Ee, dayanamadım. Çünkü mordu böyle abuk subuk renkteki bütün motorlara bayılıyorum. O mor Sportster'ı aldım. Yani iki bin altı ya da iki bin yedi idi. İlk o mor Sportster'ı aldım.
Ee, çok da severek aldım. O dönem daha çok parça gelmiyordu Amerika'dan Türkiye'ye. Bayağı parça getirttim, customize ettim, keyifli bir hale getirdim. O zaman gözüm daha karaydı. Hani motoru aldığım ilk haftası bastım Kuşadası'na gittim. Böyle altı buçuk yedi saatlerde gittim. Çünkü hiçbir şey olmazmış gibi geliyordu. Ondan sonra bir ufacık kaza geçirdim. Bileğimi kırdım. Sonra iki ay rehabilitasyon.
Oo.
Sonra aa bir şey oluyormuş dedim. O stres geldikten sonra da işte o sizin de yaşadığınız böyle arkalarda kalıp e, yavaş gitme, virajlarda yavaşlama gibi ekstra şeyler oldu. Evet olabiliyor bunlar ama bu beni sürmekten vazgeçirmedi. O Sportster'ı sattım. Ee, herkes gibi ben de bir boşanma süreci yaşadım. Orada şahane sattım. Ondan sonra da daha büyük <laughs> hayalim olan bu Fat Boy'u gördüm. iki bin model bir Fat Boy kullanıyorum, sarı. Ee, İstanbul'da zaten iki tane sarı Fat Boy'uz. Bir tanesi Dişçi Emre'de, diğeri bende. Ee, o yüzden de hani görünce aa bu kim diyeceğiniz adam benim. Herkesin <laughs> sarı Fat Boy yani.
Yalnız harbi sarıymış yani.
Ben de sadece benzin şeyi sarı zannediyordum ama
Yo yo bayağı
Hayır, hayır, full sarı ya yani.
her yer. Evet.
<laughs> Ama seviyorum yani.
Bayağı civciv.
Normal renkte motor kullanmayı reddediyorum.
evet.
Hala eski usul motor...
Evet, gözlüklerden anladık şey. Evet, gözlüklerden anladık.
<laughs> Yani bak kızdırmayın, tüfekle de <laughs> kullanabiliyorum görüldüğü gibi. Yani şey, e, yani herkes hayalin peşinden koşmalı. Ben hep bir klasik motosiklet kullanmak istedim. Değiştirmeyi de düşünmedim. Karbüratörlü. E, karbüratörlü kullananların bildiği bir şey var. Standart Harley'nin karbüratörü maalesef gaz yemiyor. E, kırk inç, kırklık bir karbüratör var üstünde. Ben onu H S R kırk beş Mikuni ile değiştirdim. Sonra ateşleme sistemini değiştirdim. En sonunda Oğuzhan Başkan'ın dediğim gibi e, gidonu değiştirdim. Gidonu değiştirdim geri üç kere kullanabildim ama inşallah daha iyi döneceğime inanıyorum virajları. Mini Ape yaptım on inçlik.
Bence de.
E, çok eğlenceli oldu. Yani ama
Bunun fotomontajı olduğunu düşünüyorum ben. Ne diyorsun?
yo, Ankara'ya yardırarak gittim ya. Bir dolu şahidim var. Yapacak bir şey yok.
Yani Allah ne verdiyse bastım diyorsun. kırk, elli.
Abi yani kırk elli değil.
Ha?
yüz seksen gördük. <laughs> Ya şahidim var. O kadar rahatım ki hiç kimse anlamadı yani. <laughs> Abi düzlük görünce çok rahatım. Düzlükte gaz açma öyle bir sorun yok. Virajda şahane yavaşlıyorum yani. Abi hep söyleyeceğim tek bir şey var yani.
Cansın ya.
Hani bir Allah hepimize kaza bela vermesin.
Cansın.
Hep böyle
Amin.
Abi,
gülerek keyifli kullanalım.
Amin.
Herkes istediği yere sürsün, keyifle sürsün. Başka hiçbir isteğim yok. Bence hepimizin isteği artık gene bu korona günlerinde başka hiçbir isteğimiz kalmadı yani.
doğru.
Özledik. Hepimiz bu sohbetleri, dostlukları özledik.
Evet.
Beraber sürmeyi, yiyip içmeyi, şamata yapmayı özledik. Ya ama güzel oldu. En azından sayenizde ben şeyi de görüyorum. Çok da mutluyum. Sayenizde bir sürü simayen tanıdığım ama az sohbet ettiğim insanlarla aa ne güzel şeyler yapıyormuşu duydum sayenizde. Çünkü çok sohbet etme şansımız olmayabiliyordu.
Değil mi?
E, bunu sağladınız. Ben çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani çok keyifli bir şey yaptınız.
Biz teşekkür ederiz.
Ki hani Oğuzhan Başkan'dan biliyorum elinizde bayağı bir otuza yakın hala kayıt var. Süper insanları göreceğiz, tanıyacağız, dinleyeceğiz.
Aynen.
Belki bir daha beraber sürdüğümüzde abi sen de bunu yapıyormuşsun ya da aa sen de bunu yapıyormuşsun diyeceğimiz şeyler olacak. Ben valla çok takdir ediyorum. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Aa, süper yani.
Sağ ol dostum.
Sağ olasın. E hadi biraz
Dinliyorum. Sorunuz var. Yoksa şımarırım bak. Her an şımarırım.
Evet.
Yaptığımızın yaptığımız de
Neye bağladık? Aynen yalnız.
Evet kızlar, bunu
İkinci gözlüğümü
çok güzel aslında.
ben ben size emanet ediyorum.
takarım, kızdırmayın beni.
Bu, ben bununla baş edemeyeceğim. Ben size emanet ediyorum bunu.
Kimle?
Evet, evet, bu da güzelmiş. Bu da.
Bora, Bora sakin ol. Sakin ol.
Ya. <laughs>
Bora, bir şey sorabilir miyim? Ben e, hani işinle ilgili falan hiçbir bilgim yok.
Tabii ki Banu.
Nedir, ne değildir?
Şöyle söyleyeyim.
Anlatır mısın?
Ee, iş olarak şu anda e, pazarlama müdürlüğü yapıyorum. E, hat sonu robotik otomasyon sistemleri yapan Endüstri dört sıfıra uygun bir firmada çalışıyorum. O yüzden biz hiç stop edemedik işleri. Hakikaten Gebze'ye ben her gün hafta içi gidiyorum. Ve her seferinde polis kontrolü, evrak göster, hani niye gidiyorsun şirkete vesaire gidiyorum. Ya ama bir yandan da evet işim var. Hani şu dönemde hakikaten önemli bir şey. Bir sürü insandan çok tatsız hikayeler duyuyoruz. Maalesef umarım her şey işte o yüzden bir an önce normale dönsün diyoruz. Hani bir işimiz var, keyfimiz var. Keyfimizi hala ayıracak paramız var. Maalesef bugünlerde bunlar da önemli olmaya başladı.
Kesinlikle öyle.
Hepimiz böyle devam edelim ya. Özledik ya, beraber sürmeyi özledik vallahi.
Evet evet.
Şu andaki ana fikrimiz bu yani. <laughs>
Şimdi e, yani burada bütün kirli çamaşırlar da dökülüyor ortaya tabii. Herkes en güzel anısını anla.
Dök ya, dök rahat. <laughs> Başkan bak ben sana bugün içinde bir fotoğraf attım. Senden beklentimi gönderdim. <laughs> İstersen onu paylaş bence.
Onu kapak yapacağım. Senin videonun kapağı olacak o fotoğraf. Burada akmayacak. Arada insanlar kaçırmasın.
<laughs>
Eyvahlar olsun. Bu son program mıydı acaba?
Hadi biz, biz yine formatı çok bozmayalım. Ee, sormuş olalım. Hadi en unutamadığın sürüşün <laughs> neydi diye.
En unutamadığım sürüşüm neydi? Ee, yani bir şeylere, işin espritüel tarafını bırakıp ciddi önce bir cevap vereyim. Her sene yapılan gazi sürüşleri bence yapılan, H O G çatısındaki Türkiye'de yapılan en anlamlı sürüş.
Aksatmaz Boracığım, evet.
Yok yani hakikaten yani elimden geldiğince hepsine gitmeye çalıştım. Ee, çok duygulanıyorum her gittiğimde de. Hani bu vatan için uzuvlarını kaybetmiş insanları görüyoruz. Çok üzülüyorum, çok duygulanıyorum. Ee, elimden geldiğince de inşallah her olduğunda gitmeye çalışacağım. Bu işin ciddi kısmı. Her sene bir yazlığım var Kuşadası'nda. O tarafa bir motorla gidiyorum. Bodrum'a gitmeye çalışıyorum. Ama onun haricinde en şamata sürüş e, Riva sürüşüydü. Dur güldüreyim sizi. Ee, Riva'daki bu işte şey e, H O G İstanbul sürüşü. Bütün chapter'lar beraberce olduğumuz Türkiye'deki sürüş.
İstanbul Rally.
Evet evet İstanbul Rally.
Rally.
Aynen öyle. Ona gideceğiz. Tam ona gideceğimiz zaman e, Hediye beni aradı. Hediye Gökçe'nin kardeşi. Dedi ki ben Gökçe'nin motorundayım. Benim kızımı sana vereyim. Yani onu artçı alır mısın? Hediyeciğim dedim ben alırım da hani kızım buna hazır mı?
Mot
<laughs>
Belki bir planı vardı yani. Niye karışıyorsun?
Hayır, bunu diğer başka Harley sürücü, böyle çok eski başka Harley sürücüne söylüyor. Yani emin misin Bora'ya mı emanet ediyorsun? Hediye gayet böyle eminim dedi. <laughs> Hakikaten Ferim kızı, dünya tatlısıdır yani. Ee, benim de sürdü bütün sürüşte. Biz onunla yolda kaybolduk. Şile'ye kadar güzel gittik.
Çok iyi hatırlıyorum.
Şile'den tekrar dönerken kaybolduk. Biz böyle bir saat falan daha turladık böyle lay lay. Ondan sonra döndük. Ama Hediye bizi aramıyor yani. Hediye diyorum ki hani insan kızını merak eder, bir arar falan. E sen ne diyor? Abi bu güvene ben mi yani, emin misin? <laughs> Çok güzeldi İstanbul Rally yani, hep beraber yani en son gece üçte hep beraber denize girdiğimizi hatırlıyorum yani. Gayet keyifliydi.
Evet evet.
Yani inşallah yeni senelerde hep beraber yapalım.
İnanılmaz eğlendik.
Yani hani H O G güzel bir yapı.
İnşallah.
Ee, globalde zaten olan bir şey. Türkiye'de de hani beraber olmamız lazım. Zaten happy topu belli bir sayıda insanız hep beraber.
Tabii.
Doğru.
Hepimiz birbirimizi tanıyoruz.
Şunu diyorsun değil mi? Şunu diyorsun.
Buyurun. Aynen öyle bak. Bende de var.
Oo.
Ben, ben sadece logo ile ilgileniyorum yani. Göbeği saklamak için neler yapıyorum burada bilseniz. <laughs>
Şimdi Boracığım bir de e, diyorlar ki e, motosiklet eğitmenlerine işi, mesleği bıraktıran adam diyorlar senin için.
Benim o. Benim ya. Benim. <laughs> Abi bak tek bir şey söylüyorum. Motto Akademi. Şimdi ismi değişti galiba. Berkay'ı arayın. Sarı Fatboy Bora deyin yani. O anlatsın, ben anlatmayayım.
Biliyorum ben biliyorum. <laughs>
Ya ben prensip olarak dönmeye karşıyım.
Ya
Düz gidelim yani. Bak Route altmış altı benlik, dümdüz gidiyor adamlar.
Route altmış altı adamıyım diyorsun.
Abi abi ya yapıştır çölde böyle ooo diye devam yani.
Katılıyorum sana Boracığım.
Kesinlikle. Ay Allah'ım ya.
Burada bir viraj delisi ben olarak e, hiç katılamayacağım. O zevki bir
Bu arada Banu sana da Ümran'a da yeni motorlarınız hayırlı uğurlu olsun.
sizi
Kazasız belasız vuruyorum böyle yani. Çok tatlı yeni.
Teşekkürler. Çok sağ ol.
bundan sonra şimdi aklıma geldi. Ee, senin Bora senin arkana Banu'yu vereceğim sıralamada sürüşte. Biraz onun törpülmesi lazım.
Yazık.
Biraz
<laughs> Yazık.
Hayır ya.
Bağım gittiyse.
Ay Allah ben, ben, ben onun adına üzülüyorum şu anda.
<laughs>
İzin istiyorum ben e, yönetim kurulundan. Çok e, hastayım. Katılamayacağım size.
Ay Allah'ım ya, güldürdünüz vallahi beni. Süreyi geçmiyoruz değil mi başkan?
Boracığım, Bora, Boracığım geçiyoruz süreyi. Hadi bir tanesin, bir tanesin.
Hadi tamam.
Gerçekten çok seviyoruz seni.
Okey, o zaman son şımarıklığımı yapıyorum. Geyikte son nokta. <laughs> Geyik mi? O da benim işte. Oğlum böyle şımarık başka kimse olmayacak bak, iddia ediyorum.
<laughs>
Ay gözüm yok.
Bora bir tanesin. İyi ki varsın dostum.
Ay.
Çok seviyoruz seni.
Öpüyorum hepinizi. Ya birisinin de keyif katan neşeli birisi olması lazım.
Hep böyle gül.
Herkes ciddi olmasın.
Hep böyle gül.
Hep beraber diyorum. Öpüyorum hepinizi. İyi bakın kendinize.
Öpüyoruz.
Süreci
Sen de
Kendine bak.
atlatalım.
Görüşürüz.
teşekkürler.
Hep beraber sürelim.
Görüşürüz Bora. Hoşça kal.
Bay bay.
Hoşça kal.
Sağ ol dostum. Bay bay.